Baba bak çiçeklere.
Annen için mi topladın onları?
Evet. Bahar abla yok mu?
Odasındadır herhalde.
Çiçeklerimi onu da göstereceğim.
Çıkacağız ama birazdan.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Kim o?
Benim Deniz Yıldız.
Buyursunlar. Aa, ne güzel çiçekler onlar öyle.
Annemi götüreceğim. Babamla ziyarete gidiyoruz.
Öyle mi?
Sen niye üzüldün şimdi?
Üzülmedim. Hüzünlendim biraz.
Sen niye üzüldün peki şimdi?
Çünkü benim annem, babam ve kardeşim de senin annenin yakınında uyuyorlar.
Üzülme. Sen üzülürsen onlar da üzülür. Al bunları. Sen de bize gel. Annem ve babam ve kardeşinle konuşuruz. Sevinirler, sen de sevinirsin.
Sen babanla gidiyorsun. Benim gelmem doğru olmaz.
Ben babamı söylerim, sen hazırlan çabuk.
Tamam mı? Gidebilir miyiz?
Azıcık bekleyelim, Bahar ablam da bize gelecek.
Bahar da mı bizimle gelecek?
Evet.
Ama Bahar Hanım, Deniz galiba sizi de gideceğimiz yere çağırmış fakat aa, bu mümkün değil. Biz Deniz'le beraber gideceğiz sadece ikimiz.
Ama ne, ne olur o da gelse bizde.
Deniz.
Ama baba.
Deniz dedim.
Denizciğim, baban haklı. Oraya sadece ikiniz beraber gitmelisiniz. Çünkü orası özel bir yer. İkiniz için anlamı olan bir yer. Orada geçireceğiniz zaman da çok özel. Onun için ikiniz beraber gidin. Babanla.
Bahar abla hep bizim yanımızda durmayacaktı ki. O kendi ailesinin yanına gidecekti.
Kendi ailesini mi?
Onun annesi, babası, kardeşi melek olmuşlar. Annemin yakınında uyuyorlarmış. Bahar abla da onlara çiçek verecekti.
Evet. Hı.
Müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun.
Ben bilmiyordum. Deniz anlatınca, biliyor musunuz ben de annemi babamı kaybettim. Sonra kardeşimi. En son Aylin. Çok zor oluyor biliyorum. İnsan bir anda tek başına kalıveriyor. Kardeşinin sorumluluğu, işler, iş dünyası öyle dıştan göründüğü gibi değildir. İşler sadece çalışmakla yürümez. Görünmeyen, karanlık bir alem de vardır. Orada da güçlü olmak lazım. Yoksa ne olduğunu anlamadan çalışarak kazandıklarını bir anda elinden alıverirler. Babamın bana bunları öğretecek zamanı olmadı. Bunları ben kendim öğrendim. Yaşayarak. O yüzden biraz, yani o yüzden sağ solu belli olmayan bir adam oldum.
Özür dilerim. Siz de bizimle gelin. Lütfen. Deniz de ben de bunu çok istiyoruz. Bekliyoruz.
Azıcık kibar olunca nasıl da sevimli oluyorsun eşek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.